yirmi dört Ekim, otuz ikinci gün. Herkesin derdine derman olmaya çalışırken kendimi kaybettiğim doğrudur. En yakın çevremden en çok şeyi beklediğim, en zor görevleri en güvendiklerime verdiğimde. Belki bende de gençliğe emanet edilen cumhuriyeti koruma ve yüceltme görevi gibi büyük bir görev bilinci vardır ya da bir paratoner gibi yıldırımları çekiyorumdur üstüme. Bilmem. Ama bildiğim şu. Benim iyisini, doğrusunu bildiğime inandığım, daha iyisini bir başkası gösterip budur diyene dek benim bildiğimin en iyisidir. Olabilecek en iyi değil. Yani sabit fikirli olmadan sabırla, sebatla doğru bildiğimizde inat etmenin adı tutarlı olmaktır. Ukalalık ya da dik kafalılık değil. Yüzüncü yıl kutlamalarının sönüklüğü, neyin yapılmadığı, nelerin yapılsaydı ne kadar da iyi, yahşi, güzel, şahane olacağı değil. Kendimizin ne yaptığına bakalım. Eleştirmeyelim, susalım demiyorum. Eleştirdikten sonra daha iyisini, daha doğrusunu yapmayacaksak boş konuşmayalım diyorum. Tamam mı? Kolaylık ve keyif dilerim. Elimden gelenin, ağzımdan gelenin en iyisini yapmaya devam ediyorum.